memlekette damı her yerde şişemiz vardır. Şişeni değindirecek adamımız vardır. hemen Allah. Mahallenin içindeyim çocuktan daha fazla anlatamam korkmasan bulursun. Yakalattım 30 kütle ke bir durulsun. Sokaklar tanları bizi tetikler konuşsun. Wow. Tirarlar bulunsun dönsün altı kapak düşsün gözüm mermiler kurulsun. Baba titan bir makine avrus bu yorulsun Yollarım önce adetten korulsun Olsun dışar bacaktan kal kadaşa baktığımda bulursun 15'inde çözdüm işi çalışır kusursuz Adın fazla hız şimdi sikseler durursun Sapla derinlerimle indim kemiklerimle Çatır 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 dar bunlar öperlerimde Delikanlı sarsılmaz kardeşim emin beni Patlatır ve göz kırpmaz kardeşim <laughs>